Umut Hanım.
Hoş bulduk.
Neyi oluyorsunuz? Hanım.
Annesi.
Ne? Babasının zengin olduğunu tahmin ettim de bu kadar zengin olduğunu. Tam bir aşk evliliği olmuş.
Ayrıyız.
E, tamam olsun. Misyon tamamlandıysa ne gerek. Hoş geldin Şeyma Subaşı, hoş geldin. Sen sevişmek için Çin'e mi gittin?
Yok, o neden değildi ama bir sonuçlardan birisi oldu.
Seviştin yani. Tebrik alkışlar kardeşimize. Nasıl sevişti ama?
Bir kızla buluşmuştum. Arkadaşlarıyla gelmişti. Hani on kişilerdi. Hepsi beni süzdü böyle. Hakkımda falan konuştu. Kısaymış falan böyle.
Kısaymış, boyunla alakalı. Kim açıldı? Nasıl açıldınız?
Beşiktaş'ta bir kafede buluştuk. Orada güzelce birbirimizi birbirimizle konuştuk.
Anladık. Teşekkür ederiz. Ayrıntı verme.
on birde neden bilmiyorum her akşam mobilyaların yerini değiştiriyordu üst komşu.
O mobilyanın yeri değildir o. Türkçe ne düzeyde? Ha? Oha, tamam, cevabını aldım. Seçil'cim ne iş yapıyorsun?
Ben özel bir şirkette Customer Success Manager olarak çalışıyorum. <laughs>
İngilizce bilmeyenler çıksın dışarı.